Merhaba arkadaşlar. Bugün vermek üzere olduğunuz veya almak üzere olduğunuz bir kararla ilgili ne olabilir? O konuyla ilgili tavsiye nedir? O konuyla ilgili bilmeniz gereken şey nedir? O kararın neticesinde ne olabilir? Buna yönelik bir açılım yapacağım. Üç deste olacak. Desteleri daha yakından gösterdiğim bir çekim de olacak. Atlamamanızı tavsiye ederim bu noktada. Sonrasında destelerin zaten sırasıyla aşağıda yorumlar kısmında ve açıklama kısmında biliyorsunuz ki zaman ayarlarını zaten bırakıyorum. Birinci deste buradaki destemiz olacak. Böyle bir taşın olduğu. Farklı kararlar için farklı desteler seçebilirsiniz bu arada. İkinci deste böyle bir taş olacak. Üçüncü deste ise böyle bir taş olacak. Şimdi bir de yakın çekimine bakın bakalım. Merhaba, birinci desteği yani bu maviye benzeyen mavimsi renkli taşı seçen arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kararınızın neticesinde gelen durum gayet olumlu geldi. Bilginiz olsun. Özellikle ben burada e, iş hayatıyla, kariyerle ya da eğitimle ilgili durumlarla e, ilgili bir şey düşünmüş olabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü tılsım onlusu, tılsım sekizisi ve değnek kraliçesi geldi. Kaldı ki durumla ilgili gerçekte bilmeniz gereken şey ne dediğimde gerçek aşk kartı geldi. Yani bu durum her neyse, bu karar her neyse bu sizin gerçekten almanız karar. Bu kanıya varabilirsiniz. Bunu bir aşk ilişki durumu ile ilgili olarak, burayla ilgili vermeniz bir karar gereken bir karar olarak tuttuysanız da mesela o kişi benim için işte doğru insan mı, bu kişiyle bir şey yaşamalı mıyım noktasında evet böyle gözüktüğünü söyleyebilirim. Burada özellikle ama iş, eğitim gibi durumlar için bir karar almak için aslında bir seçim yaptıysanız, bir şehre taşınıp orada bir hayat kurmak için vesaire, bunun sizin için son derece iyi olacağından bahsediyor. Sizi son derece e, iyi bir noktaya aslında getireceğinden, ulaştıracağından bahsediyor. Mesaj kartınıza baktığımda üç numaralı Tower, Kule kartı geldi. Kadını görüyorsunuz, gayet rahat bir biçimde duruyor. Aslında tepe taklak durmuş ama ayaklarını duvara uzatmış. Nasıl rahat bir biçimde duruyor görüyorsunuz değil mi? Normalde tepe taklak bir pozisyonun rahatsız edici olacağını düşünebiliriz. Belki sizin de burada işte bu kararı almakta endişe ettiğiniz bir durum olabilir ama gayet bu durumun sizin için rahatlatıcı etkileri olacağından bahsediyor. Zaten ne demiş? Hani artık o büyünün gerçekleşmesi için kendini rahatlat demiş, sal.
Rahat bırak ve bırak o şey her neyse gerçek olsun demiş. Yani burada bu kararı almanız destekleniyor. Bu kararla ilgili tavsiyeniz Kuan geldi. Benim <laughs> bu destede en sevdiğim kart olabilir. Şefkat kartı. Mesela burada işte birini affetmeli miyim? Birine şefkat göstermeli miyim? Birine şans vermeli miyim gibi bir soru sorduysanız da yine evet. Ne demiş bakın, kendim ve başkaları hakkında hüküm vermeden önce herkesin içinde bulunan sevgiye ve ışığa odaklan demiş. Yani son derece pozitif geldi sizin desteniz. Hiçbir çekinceniz olmasın. Burada tabii ki şöyle bir durum var. Şimdi tılsım kartları olduğu için biraz kararınızın neticesini aslında zamanla alabilirsiniz. Hemen böyle bir çırpıda birkaç gün içinde gerçek olacak bir karar olmayabilir bu. Yani seneleri bile bulabilir aslında. Hani şu an belki tohumlarını ekiyorsunuzdur. Seneleri bulabilir. Buradaki durumun gerçek olması sizin adınıza. Hep bakın burada kadınların elinde böyle bir şey var, bir figür var ve oradan sanki yetişecek olan bir şey var. Bir kıvılcım var burada değnek kraliçesinin elinde ve nasıl hevesle bakıyor ona, görüyor musunuz? Ne kadar mutlu. Sanki burada da böyle bir durum varmış gibi ama hani çok fazla büyük ihtimalle kafanıza tasarlıyorsunuz, düşünüyorsunuz, nasıl yapsam, nasıl etsem, bir plan program yürütüyormuşsunuz gibi gözüküyor. Ama kararın neticesi son derece olumlu gözüküyor. Ee, bu konuda gerçekten desteklendiğiniz gözüküyor. Burada e, kararınızla ilgili olarak Başak Burcu etkileri var. Belki Eylül ayında hayata geçecek veya kararı uygulayacağınız bir zaman dilimidir. Ve Ateş Burcu etkileri var. Koç, Aslan, Yay gibi. Keza sizin haritanızda da bunlar olabilir ya da işte Başak ve bu ateş etkili burçların evliliğiyle ilgili bir durum olabilir. Haritanızda artık kaçıncı eve denk geliyor, sonra da astroloji bilgisi olanlar kullanabilirler ama bu kararın sizin için gerçekten de doğru olan şey olduğundan bahsediliyor. Birinci deste için başka söyleyebileceğim bir şey var mı diye baktığımda, yani bunu mesela bir ilişki için mesela soruyorsanız e, kesinlikle evet, destekleniyorsunuz açıkçası. Hani o kişi doğru kişi mi? Evet. İşte biriyle ortaklık yapacaksınız. Doğru bir insan mı? Evet. O ortaklığı yapabilirsiniz. Biriyle aynı eve çıkacaksınız. Doğru kişi mi? Evet. Bunu yapabilirsiniz olarak gözüküyor arkadaşlar. Dilerim ki yardımcı olmuştur. Sizin yorumunuz bu kadardı. Merhabalar. İkinci desteği buradaki küçük beyaz taş destesini seçen arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, almak üzere olduğunuz kararla ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Bu kararı almanız doğru olur mu noktasında evet, bu durum sizi mutlu eder. Fakat şimdi şurada şöyle bir durum var. Ee, burada aileyi ilgilendiren ya da aileden destek görmek istediğiniz bir durumla ilgili olabilir bu karar. Her şeyden önce size diyor ki Şuradaki tavsiye kartınızdaki bir numaralı kart zaten burada destenin de aslında üstünde resmi olan You can be your own knight. Yani kendi şövalyen olabilirsin. Aslında o kuleden çıkmak için, kurtulmak için başkasının yardımına ihtiyacın yok diyor. Keza burada da buna yönelebilirsiniz. Ailenizden belki bir destek bekleyebilirsiniz. Ama şöyle bir durum var. Hem bir yandan kendi başınıza bunu yapabileceğinizi söylüyor. Hem de sanki dilerseniz ailenizden, arkadaşlarınızdan, çeşitli rehberlerinizden de burada yol alabileceğiniz, yani bir yol, yöntem görebileceğinizi, destek alabileceğinizi söylemekle birlikte ben bunun daha çok şöyle olduğunu düşünüyorum. Bence bu sizin tek başınıza alacağınız, tek başınıza yapacağınız bir karar ama neticesi, yani çünkü burada neyi bilmelisiniz bu kararla ilgili dediğimde bu kart geldi. Yani bu kısım için çekmiştim. Sanki kararın neticesi sadece sizi etkilemiyor. Kararı alan sizsiniz, uygulayacak olan sizsiniz ama kararın neticesinden etkilenenler aile, aileniz, arkadaşlarınız ya da çevrenizdeki insanlarmış gibi gözüküyor. Ee, mesajında şundan bahsetti. Barış geldi. Her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmeye gerek yok. Hani bunda belki de e, siz alıyorsunuz kararı ama hani bir endişeniz var. Belki bu yüzden işte gardınızı almışsınız, savaşmaya hazır bir şekilde bekliyorsunuz. Ne olacağını bilmiyorsunuz. Acaba yara alır mıyım, incinir miyim, bu durumla nasıl başa çıkarım deyip bu durum hakkında çok fazla ön bilgi topluyor olabilirsiniz, araştırma yapıyor olabilirsiniz, sürekli birilerine, bir yerlere danışıyor olabilirsiniz ama burada sizin aslında dediğim gibi bunu tek başınıza yapabileceğinizden bahsediliyor. Ve yani zaten neticesinde kupa onlusu geldi. Her halükarda bu kararın sizi mutlu edeceğinden, hatta sizle birlikte çevrenizi ve özellikle de ailenizi mutlu edebileceğinden bahsediyor. Bu noktada bu kararı almanız evet destekleniyor ve diyor ki korkma, endişelenmeye gerek yok. Zaten yolunda gidecek. Yani kupa onlusuna <laughs> götürüyor zaten, daha ne olsun. Yalnızca e, şu sıralarda işte bu kararı almaya çalıştığımız dönemde birazcık böyle e, zeki olmaya, uyanık olmaya, burada hani daha böyle duygusal değil de dediğim gibi kendinizi ön plana koyup zekanızla hareket etmeye çalışırsanız daha iyi bir sonuç alabilir misiniz gibi de gözüküyor açıkçası. Burada yay burcu etkisi var, balık burcu etkisi var, bir de hava etkisi var. İşte ikizler, terazi, kova gibi. Haritanız özellikle bu burçların olduğu evler özellikle etkileniyor olabilir. Böyle bir durumdan bahsediyor arkadaşlar. Yani bu karar her neyse evet biraz sanki gözünüzü korkutuyor. Cesaret isteyen bir durummuş gibi gözüküyor. Hem buradaki kart hem de buradaki kart sebebiyle. Ama aslında bu kolaylıkla yapabileceğiniz durum ve hani sadece sanki size değil, ailenize, arkadaşlarınıza ve çevrenize de zaten mutluluk getirecekmiş gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu kararı almak konusunda desteklendiğinizi söyleyebilirim. Ee, başka söylemek istediğim bir şey var mı? Burada yakın vadeler çıkmış. Sanki böyle e, en geç Ekim ayına kadar belli olacak bir durum varmış gibi. dokuz günlük bir süreç var. Yine Yay burcu döneminde aslında gösterebilir tabii değnek dokuzlusu. Ama ben Ekim'e kadar buradaki mesele her neyse çözüleceğini düşünüyorum. Zamansız bir şekilde gerçi niyetleniyorum ama zamansız dinleyenler için de, yani şu an yayınladığım vakitten sonra dinleyenler için de on aylık süreç içerisinde en geç, o da ki ben o kadar kalacağını zannetmiyorum buradaki durum her neyse, bu kararın neticesini gayet güzel bir şekilde alacağınız gözüküyor. Ee, size yapacağım yorum da bu kadardı. Dilerim ki cevap bulabilmişsinizdir. Merhaba, üçüncü desteği, yani buradaki koyu mor, siyahımsı mor taşı seçen arkadaşlar. Şimdi açıkçası en değişik ve itilaflı gelen deste sizinki oldu. Diğer iki destede yani çok net bir sonuç gelmişti. Fakat sizde şimdi şöyle bir durum var. Ya bu kararın neticesinde bir şeylerden vazgeçiyorsunuz ve yeni bir yola gidiyorsunuz. Ve bu noktada vazgeçmeniz gereken, yani üzülseniz dahi vazgeçmeniz gereken bir durum var. Ama içten içe de bunun doğru olduğunu biliyorsunuz. Ya da bu karar her neyse bunu aldığınızda aslında biraz üzülebilir misiniz gibi gözüküyor. Ama aslında dediğim iki şey de aynı kapıya çıkıyor şimdi düşününce. Yani bu kararı alıyorsunuz ya. Bu bakın ne demiş mesaj kartında? Protest, protesto etmek. Start a revolution, bir devrim başlat diyor. Bir devrim başlat ve yanında gelen kart da yeni başlangıçlar kartı. Bir yenilik var. Yani bu kararı aldığınızda hiçbir şey artık eskisi gibi olmuyor. Çünkü bakın kupa sekizlisi. Ya o şey dışarıdan güzel gözükse bile, başkalarına harika gelse bile siz ya hani şurada kız böyle çok tabii belli oluyor mu bilmiyorum ama kupaları kapları böyle suya batırıp çekip gider. Hani şey der gibi, lanet olsun buradaki kupasına da şusuna da busuna gidiyorum. Hani gittim ben der. Ve böyle şıpıdak şıpıdak ayak izleri kalmış zaten sudan çıkmasını. Arkasına iz bırakır ama gittiği yerde aslında güneş doğar. Güzel bir yere doğru gider. Bakın hep bir ışık teması var. Görebiliyor musunuz? Evet, görünüyor. Ve şöyle bir durum. Zaten işte bir aydınlanma yaşanıyor. Aslında çok bence ertelediğiniz bir karar bu sizin. Hala belki erteliyorsunuz. Erteliyorsunuz, erteliyorsunuz. Karar almak istiyor, istemiyorsunuz. Çünkü size zor geliyor. Ve bu kararı aldığınızda da öyle çok kolay olmayacakmış gibi gözüküyor. En azından bir süre e, bunun acısını hissedebilirsiniz, üzüntüsünü hissedebilirsiniz. Burada bir ilişkiyi bitirmek söz konusu olabilir. İşte bir şehirden ayrılmak, bir işten ayrılmak, bir şeye son ver, yani bir şeye son vermek var burada. Bir şeye son verip yepyeni bir yola gitmek var. Ve bu gerekiyor yani. Bundan bahsediyor. Çünkü mesajınızda Athena geldi. İçsel bilgelik, yani bilgelik tanrıçası zaten. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerekeni yap. Yani bakın, Zaten asılan adamdan dolayı dedim ya, geciktiriyorsunuz. Konu her neyse sürekli askıya alıyorsunuz, sürekli öteliyorsunuz, sürekli geciktiriyorsunuz. Ama diyor ki korkunun ecele faydası yok yani bu kararı alacaksın. Ve bu evet kolay bir karar değil. Fakat yapmalısın diyor. Burada böyle bir şey geldi. Hani peki kararın neticesinde ne olur derseniz yani başlangıçta biraz üzülürsünüz açıkçası. Böyle bir durumdan bahsediyor. Yani burada üzülerek gitmek var. Çok öyle rahatlıkla gitmiyorsunuz. Bir kayba uğrayarak gidiyorsunuz. Hani neticesinde sonrasında aslında bu gerekli. Bundan bahsediliyor. Çünkü artık yeni bir döngüyü başlıyorsunuz. Döngü hanesinin bakın bir numaralı kartı. Yeni başlangıçlar, artık yeni bir bebek doğuyor. Ama artık buradaki mesele neyse bunu bırakmanız lazım. Yani burada kupanın içinde ateş yakmış kadın. Görebiliyor musunuz? Suyu ateşe vermiş adeta. Belki duygularını ateşe vermiş. Belki onun için o güne kadar çok önemli zannettiği şeyleri artık ya yeter deyip bırakmış. Çünkü bir dediğim gibi devrim başlatıyorsunuz. Şey var ya hani her devrim bir gidişle baş... Öyle bir durum var burada. Haritanızda özellikle bakın balık etkisi olabilir. İki kart da bize balık burcunu gösteriyor. Bunun yanında bir de terazi etkisi var. Ya da haritanızda doğum haritanızda evlerden terazi ve balık burcunun haritanızda konumlanan evleriyle ilgili bir durum olabilir. Ama hani bu zor da olsa, zorlayacak da olsa yapılması gereken bir durummuş gibi gözüküyor. Çünkü sizi burada e, destekliyor. Bu şeyi yap diyor, yap diyor. Yap, yapmak zorundasın diyor. Ertelesen de bunu yapacaksın ve yaptığında da evet kabul diyor. Bir müddet üzülebilirsin diyor. Özellikle bu durumu Ağustos ayında yapacak olabilirsiniz. sekiz aylık, en geç sekiz aylık süreç içerisinde yapacak olabilirsiniz. Bazıları için bu üç haftalık bir zaman diliminde gerçekleşebilir. Bazıları için üç saatlik bir zaman dilimi dahi olabilir. Bilginiz olsun. Ama en geç sekiz aylık süreç içerisinde sanki artık bu ertelemeye bir son verip buradaki kararı alıyor ve uyguluyormuş gibi gözüküyorsunuz. Evet, böyle bir açılımda arkadaşlar size de söyleyebileceklerim bu kadardı. E, dilerim ki bir faydası dokunmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.